Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Erhan Ardıç. Orijinal yayınları TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Mavi testlerimizden test 3 ile devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzda şunu söylüyor. Aşağıda birbirine paralel olan D1, D2 doğruları ve ile bu doğruların her ikisini kesen D3 doğrusu ve bunun sonucunda oluşan açılar verilmiştir. Evet, buna göre düşünelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptığımızda D1, D2 doğrusuna paralelmiş. Buna göre baktığımızda Z kurallarına baktığımızda F C'ye eşit midir? Birinci öncülümüze bakalım. F C'ye eşit midir? Evet arkadaşlar, şöyle dersek F ile K açısı birbirine eşit ters açılardan dolayı. K ile D Z kuralından dolayı birbirine eşit. D ile C birbirine eşit. O zaman birinci öncülümüz burada doğrudur diyebiliriz. A ile K'nın toplamı 180 derece. A ile K'nın toplamı, bakın A burada, K burada. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Z kuralından dolayı burası K olduğunu biliyoruz. K ile A'nın toplamı 180 derece. Bunu da yazdık. B ile E birbirine eşit mi? Z kuralından dolayı baktığınızda B ile de E birbirine eşittir diyebiliriz. O zaman cevabımız E şıkkıdır diyorum. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda bir kısmı verilen bahçe çitini oluşturan parçaların tüm yan kenarları birbirine paraleldir. Buna göre çit üzerinde verilen açıların toplamı x1'den x9'a kadar kaç derecedir diye bize sorulmuş. Evet sevgili arkadaşlar, şunu biliyoruz. Bunlar birbirine paralel. Yani şu doğruların hepsi birbirine paralel olduğu için şunu biliyoruz. Bu 3 tanesinin toplamının 360'a eşit olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle yazalım. X1 artı x2 artı x3 değerinin 360'a eşit olduğunu biliyoruz. X4 ile x5'in toplamı 180'e eşittir. X4 artı x5 değeri 180'e eşittir. Sonra buradan baktığımızda x6, x7, x8, x9 değerinin kaça eşit olduğunu unutursak da şöyle biz bir şey yapabiliriz. Buradan çizdiğimiz paralel doğruları düşündüğünüzde şu ikisinin toplamı 180, bu ikisinin toplamı 180, bu ikisinin toplamı 180. O zaman 3 tane 180 yapacak. Yani bunların hepsinin toplamı şöyle dersek x6 artı x7 artı x8 artı x9 değerinin 3 tane 180. 3 tane 180 540 derecedir. O zaman bunların hepsini toplarsak, bunların hepsini topladığımızda 1080 derece olur. O zaman cevabımız da A şıkkı olmuş olacaktır.
Üçüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. KL, AB, DC birbirine paralelmiş. AE ile FH birbirine paralel. Yani şu üçü birbirine paralel. Bu ikisi birbirine paralelmiş. Açılar verilmiş. 51 derece, 98 derece, 100 derece ve alfa derece denilmiş. Arkadaşlar burada alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Hemen şöyle bir çizgi çizelim. Buradan bir paralel doğrumuzu çizelim. Bunu çizdiğimiz zaman arkadaşlar şunu göreceğiz. 98 derece ise yani Z kuralından dolayı arkadaşlar burası 98 ise buranın tamamının 98 olması gerekiyor. O zaman buradaki açıya 47 derecelik bir açı kalacak. 47 ile 51'in toplamı 98. Burası 47 derece ise Z kuralından dolayı burası 47 derece. Yine Z kuralından dolayı arkadaşlar buradaki Z kuralından dolayı buradaki açımız 47 derece. 47 ile de alfanın toplamı M kuralından dolayı 100 derece olacağından dolayı arkadaşlar burası 53 derece olur. Evet, cevabımız buradan 53 derecedir diyebiliriz. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Farklı renklerde dikdörtgen biçimindeki 3 karton aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Yukarıda verilen açı ölçülerine göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar şuradan baktığımızda bu ikisi birbirine paralel. Bunlar ikisi birbirine paralel. Buranın 90 derece olduğunu biliyoruz. Şuradaki açımız 110 derece. O zaman buradaki 70 derece olacak. Arkadaşlar M kuralını görüyor muyuz buradan? Şöyle baktığımızda bir M kuralımız var. 70 ile 20'nin toplamı 90 derece olacak. Onun için burayı bulduk. Devam edersek buradaki 150 derece ise şu aradaki açımız 30 derecedir. Yine M kuralı var. Bakın şunların birbirine paralelliğinden dolayı M kuralı. Şurası da 90 derece. Şöyle yapalım orayı. Şurası 90 derece. 90 artı 20 110 derece. Yani 30 ile şuradaki x açısının toplamı 30 artı x eşittir 110 derece. Burası 110 derece. Bunu diğer tarafa atarsam arkadaşlar x açısı 80 derece olacak. X açısı 80 derece ise alfa açısı bunu 180'e tamamlayan açıdan dolayı 100 derece olması gerekir. O zaman cevabımız 100 derecedir diyebiliriz. Evet, cevabımız 100 derecedir. Beşinci sorumuzla devam edelim. FED 130 derece, EDC 110 derece, DCB 70 derece, CBA açısı 40 derecelik açıymış. Yukarıda verilen EF ışını E noktası etrafında bir nolu ok yönünde kaç derece döndürülürse EF paralel BA olur. Evet arkadaşlar, kaç derece döndürülürse diyor. O zaman BA'ya paralel olacağına göre kaç derece döndürüleceğini bulmamız gerekiyor. Hatta şöyle yapalım, biraz daha geniş bir çizgi çizelim. Şöyle çizdik, paralelliğini gördük. Biz paralel olarak bir çizgi çizmiş olduk.
Hatırlarsanız ben size şunu söylemiştim konu anlatımı kısmında. Zikzaklı açılar arasında sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Zikzakların şekli çok da önemli değildi. Burada sola baktı, sağa baktı, sola baktı. Şuradaki açı sağa baktı. Yani benim öncelikle burayı bulmam gerekiyor. Önce burayı bulmaya çalışalım. Şuraya biz x açısı diyelim ama bize sorulan yer zaten şuradaki açı. Ne kadarlık bir aşağıya inilmiş bunu soruyor. Bir nolu ok yönünde kaç derece döndürülürse demiş. Buradaki ok yönünde ne kadar döndürüldüğünü göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar 40 derece ile 110 derecenin toplamı 40 artı 110 eşit olacak x artı 70'e. Buradan 70 öbür tarafa atarsam kaç kalır? 30, 40, 80. Evet, 80 derecelik bir açı olmuş olacak buraya. Burası 80 derece ise, yani şuradaki açımız 80 derece ise buradaki açımıza 100 derece kalıyor. O zaman buradaki açıya 30 derecelik bir açı kalıyor. Demek ki bu 30 derece ok yönünde döndürülmüş demektir. 6. soruyla devam edelim. Yukarıda şerit çizgileri birbirine paralel olan M harfleri aşağıdaki gibi bir karton üzerine birleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunları bulalım. 30 derece ise M kuralından dolayı şuradaki açımız 50 derecedir. Burası 40 derece, burayı bilmiyoruz. Burayı da soracak bize. Bakalım. Hemen aşağıya geldik. Buradaki açı 30 derece ise şuraya biz 50 derece demiştik. Alfa kaç derecedir diye soruyor. Bunlar bu şekilde birleştirildiğine göre burası doğrusal olduğundan dolayı arkadaşlar 50 ise buradaki açılar 65 65 olacak. Tamamı 180 derece olacağından dolayı burası 65, burası da 65'tir. O zaman 40 ile 65'in toplamı alfaya eşit olacak. Bu durumda alfa açımız 105 derece olur. 7. sorumuzla devam edelim. Fırtınalı bir havada denizde ayrı iki sandal ile kürek çekerek BA ve BD üzerinden açılan iki arkadaş fırtına sebebi ile E ve F noktalarına sürüklenmiştir. E noktası üzerindeki sandal ABC açısının açıortayı, F noktası üzerindeki sandal da DBC açısının açıortayı üzerinden B noktasındaki iskeleye varmak istiyor. Verilen açılar ABD 40 derece, DBC 76 derece olduğuna göre iki sandalın izlediği EB ve BF yolları arasındaki alfa açısı kaç derecedir diye bize sormuş. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle diyelim. Buradan şu açımızı 40 derece olarak vermişti.
Şuranın tamamını 76 derece olarak vermiş. Burada BF açıortay, DBC açısının açıortay olduğu için buradaki açı 38 derece, buradaki açı şuranın tamamı alfa ile birlikte 38 derece ama açıortay olduğu için şurası 38 eksi alfa olmuş olacak. Arkadaşlar bundan sonra şunu biliyoruz. E dediğimiz yani BE dediğimiz doğru parçası da ABC açısının açıortay olduğundan bununla da bunun eşit olduğunu biliyoruz. Bu durumda şöyle söyleyebiliriz. 40 artı 38 eksi alfa, 40 artı 38 eksi alfa eşit olacak alfa artı 38'e. Alfa artı 38'e. Buradan 38'ler birbirini götürürse alfa 2 alfa değerine 40 derecelik bir açı kalacak. Bu durumda alfa açısı 20 derece olarak bulunur diyebiliriz. Evet, cevabımız A şıkkıdır. 8. soruyla devam edelim. Şekilde A merkezli KL çaplı yarım çember üzerinde hareket eden güneş ile A noktasından yere dik bir şekilde sabitlenmiş sokak lambası verilmiştir. A noktasına günün ilk güneş ışığı ile son güneş ışığının gelmesi arasında 12 saat geçmektedir. Saat 7:20'de gelen güneş ışığı ile zemin arasında birinci durumdaki gibi 18 derecelik açı oluşmaktadır. Buna göre güneşin şekildeki birinci durumdan sokak lambasının direği arasında 44 derece açı oluşacak şekilde ikinci duruma gelmesi için saat kaç olmalıdır diyor. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu hemen bir yazalım. Şurası 44 derece ise buradaki açının 46 derece olması gerekiyor. Şurası 18 derece ise buradaki açının 72 derece olması gerekiyor. Şimdi öncelikle şunu yapalım. Biz buradaki güneş açısının, güneşin buradan buraya gelişi, yani güneşin tam olarak burayı aydınlattığı zaman düşünürsek 12 saatlik bir süreç geçiyor. 24 saat 12 saati aydınlatmış oluyor. 12 saatte 180 derecelik bir açı yapıyorsa 1 dereceyi ya da şöyle diyelim 1 dereceyi kaç saatte yapmış olacak? Buradan arkadaşlar x dediğimiz yer 1 bölü 15. 1 bölü 15 saat. Yani bu da neye eşittir? 1 bölü 15 saat ne demektir? 4 dakika demektir arkadaşlar. 4 dakika. Yani 1 derecelik açıyı 4 dakikada alıyor. Evet, buna göre düşüneceğiz. Bizim buradan 72 derece artı 44 derecelik bir açı gitmiş olacak. Yani bu güneş buradan buraya gelmiş. Yani 72 artı 44'ten 116 derece. Şöyle dersem 72 artı 44 dereceden 116 derece olmuş olacak. Şöyle burayı biraz düzgün yazalım. 116 derece. Bir dereceyi 4 dakikada gittiğine göre 116 dereceyi 116 çarpı 4 yani 464. 464 dakika geçmiş olacak. 464 dakika geçmiş olacak. Peki arkadaşlar buradan şunu yaparsak kaç saat geçtiğini bakacağız. 464 dakika kaç saate eşit olacak? Bunu bulmaya çalışacağız. 464'ü 60'a bölerseniz buradan böldüğümüzde 7 kere 6 42, 420, buradan 44 gelmiş olacak. Demek ki arkadaşlar 7 saat 44 dakikalık bir süreç geçmiş olacak. Saat kaçta başlamıştık? 7.20'de. Sabah 7.20'nin üzerine 7.20'nin üzerine bunu eklediğimiz zaman arkadaşlar 14.64 gelecek. 14 saat 14.64. 14.64 ne demektir? 60 olamayacağına göre buradaki 60'ı buraya atarsa buradan o zaman 15.04 olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.